Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız arkadaşlar. Ekibi topladım gördüğünüz gibi. Herkes e, çekicilerini aldı geldi. Arkadaşlar ne deney yapacak derseniz, bugün arkadaşlar çekici çekiciyi taşır mı? Hani çok garip bir şey ama taşır mı arkadaşlar, onu deneyeceğiz. Kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yorum da atmayı unutmazsanız iyi olur. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Beyler hazırsınız değil mi?
Evet hazırız.
Evet.
Aynen. Ee, şimdi
Evet.
Maalesef.
biriniz çıksın, gelsin biriniz. Kim çıkacak?
Ben sikeyim abi.
Gelin gelin.
Yavaş, biriniz dedim oğlum.
Bir kişi, bir kişi.
Dur.
One person.
Yasin o şeyi indirsene kanka.
İndireyim dur. Gel gel gel. Gel gel.
Şeyi kapat o şeyi.
Ha ha ha.
Heh.
Oldu tamam. Bir dakika. Emir bir dakika, sen çık Emir.
Ee,
Çık. Bak oldu bir dakika. Emir sen bir in bir.
Neyden?
bence arabanın önlerini kaldıralım.
Emir sen birini al.
Efendim?
Birini al. Emir'e birini Emir'e binsin. Emir'in arabasına. Evet.
Birisi bilsin dur. Dur dur bir dakika.
Taşı onu.
Bin.
Hadi. Ne oluyor oğlum? La biriniz binsin Emir'e. Kim bindi şu an?
Ben binerim. Ben binerim Emir'e.
Ramo.
Ben bindim.
Batın sen bir in. Batın bir insene.
Ay, abi pardon sana inmiş. inmiş. Abi indir.
Sonra Taha'nın üstüne ben biniyorum.
Abi indirmeyi açsana.
Herkes tövbe tövbe.
Oğlum hadi. İn in.
Herkes
Abi
Oğlum aç.
bir
indirmeyi aç.
Oğlum aç. Açtım.
açık zaten.
Ha.
Dur ben de geliyorum Emir.
Tamam.
Al birini.
Dur Emir dur.
Emir al birini.
Abi gelmiyor ki.
Araba dönmüyor.
Kim gelmiyor?
Oğlum <laughs> kim geliyor sürekli?
Lan ben abi
<laughs> Oğlum.
ne?
Oğlum birisi gelsin.
Daha in aşağı.
Abi abi indir beni.
İn in.
Sen gelsene.
İn be.
Abi,
Aa,
İnemiyorum. Heh tamam.
Heh. Ben
İndim.
arabam çok kötü dönüyor.
uzaklaşayım en iyisi.
Oha.
Nasıl oldu abi o ya? Ben sana nasıl bindim?
Arabaya şanzımanı bozuldu.
Map'in dışına uçtum lan.
Oğlum ne oluyor?
Ne?
Emir sen
Herkes bir
Yasin ben bug'da kaldım kanka, uçtum.
nasıl oğlum?
Araba gitmiyor.
Abi bence herkes üstüne birini alsın.
Emir birini alsana bir Emir.
Oğlum gel.
beni al Emir.
Emir neredesin?
Gel beni al.
Oğlum.
Tamam. Abi ben Emir'e
<laughs> Oğlum.
Oha bu Emir miymiş?
biniyordum.
Emir aç biniyorum.
Ha, ben Emir'e binme, bindim.
Çok.
Binmeye çalışıyordum. Ben sana nasıl bindim abi?
Allah Allah. Oğlum ışınlanıyorsanız bana nasıl oluyor bu?
Allah Allah.
Oha!
Yasin ay şey.
Abi Emir'e bindim.
Emir sen bize bin.
Beni az önce kim aldıysa damper açsın,
Abi ben Emir'e bindim bindim.
Aa,
bug'da kaldım.
Abi dampe, damperi açsana abi bineyim.
Emir sen bana bin. Dur. Açık mı benim?
Yasin hoş.
Yasin abi. Açar mısın, ineceğim.
Açık mı? Dur.
İneceğim.
Aha düştüm.
İnsan oğlum.
İnilmiyor.
Gördüm şu an. Tekerlekler hareket etmiyor ki.
Bak bekle şu an. Bak bekle. Bekle.
Ben yola bakıyorum gitmiyor.
Bekledim.
Bu ne ya?
Heh.
Burası
Daha gitmiyor Allah. Oğlum git.
Ha?
Heh.
Araba kayıyor.
Emir yapamıyor.
Oğlum.
Ne oluyor?
Oğlum.
Abi. Abi bırak. Abi. Abi bırak beni.
Oğlum bırak peşimi bırak.
Abi ben bir şey yapmıyorum.
Oha uçtum, uçuyorum uçuyorum.
Abi sen yola bas.
Basıyorum oğlum.
Heh.
Benim araba geri geri gitmiyor. Şanzıman bozuldu.
Abi araba bozuldu.
Allah Allah oğlum.
Allah'ım.
<laughs> Video çekeceğiz diye her şey bozuldu.
Ya oğlum.
<laughs> Ya.
Abi bırak.
Ben ben biri
Arabayı sağa yapıyorum, sola dönüyor.
Enes.
Abi bırak.
Dur bir dakika.
Efendim.
Abi bırak.
Ben bineyim birine. Dur. Arkasına geleyim dur.
Ulan.
Ben tamirciye gidiyorum abi. Araba tamirci yolunu bile çekmiyor.
Aha motor deme yedi.
Hadi hadi hadi. Oo dur dur.
Bende de yedi.
Oldu.
<laughs> Oğlum.
Bir kişi daha geçsin öne. Şu kim ya? Emir öne geç öne. Emir şu an
Al.
Cuppa cuppa cuppa.
sıkıştı galiba. Aha geç öne.
Emir'i alalım dur dur. Emir'i al.
Ha?
Aa!
Ne oluyor oğlum?
Aa!
Oldu şimdi. Oha oha.
Ya.
Allah.
Oğlum niye indin?
Abi ben inmedim. Oyun kendisi attı beni.
Yasin kafayı. Oha, kim beni aldı?
Oğlum bir şeyler oluyor.
Yasin abi beni aldı. Yasin
Araba çöktü oğlum.
Ha, şunu alalım.
abi beni bıraktı.
Bin bin bin.
Ya
Oha oha oha.
Bilmiyor.
Araba çöktü oğlum.
Nasıl bilmiyorum.
binilmiyor binilmiyor.
Oha.
Abi bu videodan bana.
Abi araba çekmedi, oyun çekti.
Oğlum ne oluyor?
Abi yolda
Emir geri geri gel Emir.
Ha?
Abi.
Baba senin oyun çöküyor ya.
Sağa bindim, sağa bindim.
Lan sen bana nasıl bindin, ben neredeyim?
<laughs> Bilmiyorum.
Araba gitmiyor, araba gitmiyor.
Oğlum bu ne ya? Emir damper aç Emir.
Oğlum bilemiyorum.
Kaç kaç.
Aa, araba bozuldu ya.
Gel gel gel. Ha? Dur.
Araba bozuldu.
Bu nasıl bir video ya? Be. Herkes birbirinin üstüne binmeye çalışıyor.
Yok bilmedi.
Oğlum garip bir şey var. Ne oluyor oğlum?
Dur ben de geleyim Enes. Enes.
Herkes birbirini zıpalıyor.
Ya sen sen şu an arabanda kimse var mı?
Benim arabamda kimse yok. Ha benim ben varım arabada.
Bende de öyle gözüküyor.
Hayır benim arabada ben.
Bende de öyle gözüküyor.
Çok mantıklı. Abi çok mantıklı.
Bir tek ben varım.
Benim arabam da nerede?
Bana binilmiyor.
Aha.
Aa dur dur.
Şu geldi.
Ne oluyor?
Şu an biz üç kişiyiz.
Emre hiç binilmiyor.
Yok artık.
Önümüze bir kişi geçsin.
Emre binilen.
Yasin abinin üstüne geldim. Bir bak lan.
Ben geldim.
Emir önümüze geç, önümüze Emir.
Bana ne oluyor şu an?
Emir.
E açayım o zaman.
Ben şu an harbi
Evet araba.
Ta gel.
alamıyor beni.
Alacağım sana.
Ben, ben hareket
Alacağım.
Tamam şimdi bak, ben ileri giderken sen geri vites alacaksın.
edemiyorum şu an. Edemiyorum.
Ben mi?
Git git git.
Emir.
Hadi git. Geri vites yap.
Ben de.
Ha gel.
Ay, dur, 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 hareket
Ha?
Ha bindi mi?
edemiyorum, dur.
Bindi mi şu an?
Edemiyorum. Saçmalık.
Ta bin.
Ben binemiyorum işte. Araba gitmiyor, gitmiyor. Direksiyon dönüyor sadece.
<laughs> Almıyor kanka.
Senin araba uçuyor uçuyor. Senin araba uçuyor oğlum.
Oğlum bu ne böyle?
Senin araba uçuyor.
Ben
Yol işaretine bas, yol işareti.
Yasin sana salayım mı arabayı?
Sal bir.
Ee, Enes sen benim arabaya
Geliyor Emir.
Bindim.
binsene Enes. Sen benim arabaya bin.
Ne oluyor oğlum dur.
kimse kimseye binmesin. Bu video çok eğlenceli.
Lan oha sağa uçtu.
Heh.
Ya.
Ben şu an uçmadım.
Kafayı yiyeceğim, bir salın.
Enes'in arabayı aldım.
Lan ne oluyor? Lan! Şu an ne oluyor?
Aa, garip bir şeyler oluyor.
Beyler bence biz böyle yapa yapa daha bu rekoru kıramayız.
Taha'nın arabası uçuyor lan.
Aa ben işte U F O.
Ha uçuyor.
Ne oluyor oğlum?
U F O'nun çakması.
Ben getirdim arabayı
Ne oluyor?
Fuzo.
ondan uç.
Tavaya bindim.
Gel Enes abi.
Tavaya bindim.
Sen bana nasıl bindin? Ben hareket edemiyorum.
Bilmiyorum. Sonra girdim arkadan bindim.
Tamam beyler.
Allah'ım.
Arkadan girdim arkadan. Yasin
Abi.
Bak bizde şu an üç kişi gözüküyor.
abi videonun buralarını kessek mi acaba ya?
Tamam beyler, şimdi artık videonun sonuna gelelim.
Oha! <laughs> Uçtu.
Videonun sonuna gelelim artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deneyimizi yaptık artık. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Evet, gördüğünüz gibi bu hale geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.